Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Cenab-ı Allah'ın adıyla başlar, ona hamd eder, sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem, onun pak ailesine ve güzide yoldaşlarına salat ve selam ederiz. Gönül dünyamızın kıymetli misafirleri, ekranları başında bizleri izleyen aziz kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Bugün bir kardeşimizin vicdanları sızlatan, aklı selim sahibi her insanı derin derin düşündüren bir sualini masaya yatıracağız. Diyor ki kardeşimiz, hocam, mevcut iktidar Cumhuriyet Halk Partili niçe belediye başkanını yolsuzluk iddiasıyla görevden alıyor, haklarında soruşturmalar açıyor, tutukluyor. Fakat ne hikmetse bunca iddiaya, bunca şaibeye rağmen tek bir Adalet ve Kalkınma Partili belediye başkanının bile kılına dokunulmuyor. Bu durum karşısında insan sormadan edemiyor. Ya AK Partililer meleklerden daha masum ve hiç yolsuzluk yapmıyorlar ya da burada adaletin terazisi bozulmuş, birileri korunup kollanıyor. Yüce dinimiz bu adam kayırmacılık ve adaletsizlik hakkında ne buyurur? Ah aziz kardeşlerim, ah! İşte bu soru bir memleketin ayakta kalıp kalmayacağının mihenk taşıdır. Bu adalet arayışımıza siz de omuz verin. Bu sohbetimizi paylaşarak bu hakikat sesinin daha gür çıkmasına vesile olun. Beğeniyle destek verin ki bu sözler arama motorlarının dehlizlerinde kaybolmasın. Yorumlar kısmına ise en içten dualarınızı yazın. Gelin adalet için, vicdan için, memleketin selameti için dualarımızı birleştirelim. Birimizin yazdığı duaya binlerce kardeşimiz sessizce amin desin. Rabbimiz bu ortak niyazı geri çevirmez. Bu can alıcı sorunun cevabını öyle uzun uzadıya felsefi tartışmalarda aramaya gerek yok. Cevap on dört asır öncesinden bizzat alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında güneş gibi parlamaktadır. Gelin hep birlikte o ibretlik hadiseye kulak verelim. Mekke'nin fethinden sonra Kureyş'in en soylu, en itibarlı kabilelerinden olan Mahzum kabilesinden bir kadın hırsızlık yapar. Suçu sabittir ve İslam hukukuna göre cezası elinin kesilmesidir. Ancak kadının ailesi ve kabilesi bu cezanın uygulanmasının kendileri için büyük bir utanç olacağını düşünürler. Kendi aralarında konuşurlar. Bu cezayı kim affettirebilir? Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem bu ricayı kim götürebilir diye düşünürler.
Aklına Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin çok sevdiği Hibbi Resulullah, yani Resulullah'ın sevgilisi diye anılan genç sahabe Üsame bin Zeyd radıyallahu anh gelir. Derler ki bu işi ancak Üsame başarır. Peygamber onu çok sever, kırmaz. Üsame'yi ikna ederler ve o da bu soylu kadına aracılık etmek için Peygamberimizin huzuruna çıkar. Durumu anlatır, kadının affedilmesini rica eder. İşte o an, normalde şefkat ve merhamet timsali olan, yüzünden tebessümü eksik olmayan o yüce Nebi'nin mübarek çehresinin rengi değişir. Öfkelendiği her halinden bellidir. Ayağa kalkar ve sadece Üsame'ye değil, onun şahsında bütün insanlığa, kıyamete kadar gelecek bütün yöneticilere, bütün hakimlere ders olacak o tarihi sözlerini söyler. Allah'ın koyduğu cezalardan birinin uygulanmaması için aracılık mı yapıyorsun? Ardından insanları toplar ve onlara şu gür sesiyle hitap eder. Ey insanlar! Biliyor musunuz? Sizden önceki milletler neden helak oldu? Çünkü onlar aralarından soylu, zengin, itibarlı biri suç işlediğinde onu bırakıverirlerdi. Ama aralarından zayıf, kimsesiz biri aynı suçu işlerse ona hemen cezayı uygularlardı. Allah'a yemin ederim ki, değil Mahzum kabilesinden bir kadın, bu suçu işleyen Muhammed'in kızı Fatıma dahi olsa, vallahi onun da elini keserdim. Allahu Ekber. Kardeşlerim, şu sözün ağırlığına, şu adaletin zerrece taviz vermeyen haşmetine bir bakın. Bu hadisi şerif bize ne anlatıyor? Diyor ki, adaletin şakası olmaz. Adaletin bizim adam, sizin adam ayrımı olmaz. Hukuk sadece hasımlarınız için işleyen bir giyotin ama yandaşlarınız için işlemiyorsa o artık hukuk değildir. Zulmün ta kendisidir. Ve bir toplumda bu ayrımcılık başladıysa o toplumun helak olması, yani çökmesi, dağılması, manen ve madden iflas etmesi kaçınılmazdır. Peygamberimiz çöküşün reçetesini veriyor. Seçkinleri koruyup kollayan, garibanı ezen bir adalet anlayışı. Şimdi bugüne gelelim. Bir yanda en ufak bir iddiada, daha mahkemesi görülmeden, suçu ispat edilmeden görevden alınan, medyada linç edilen muhalif belediye başkanları, diğer yandaysa Sayıştay raporlarıyla yolsuzlukları belgelenmiş, haklarında onlarca, yüzlerce şikayet olan ve lüks ve şatafat içinde yaşayan iktidar mensupları ve onların dokunulmazlığı. Bu manzara, Peygamberimizin işte bu yüzden helak oldular dediği manzaradan farklı mıdır Allah aşkına?
Cenab-ı Hak, kitabımız Kur'an-ı Kerim'de bizleri nasıl uyarıyor? Diyor ki, ey iman edenler! Kendinizin, anne babanızın ve en yakınlarınızın aleyhinde olsa bile, Allah için şahitlik yaparak adaleti titizlikle ayakta tutan kimseler olun. Nisa Suresi yüz otuz beşinci ayet. Ayete dikkat edin kardeşlerim. Yakınlarınızın aleyhinde olsa bile diyor. Yani adalet, partizanlığı, akrabalığı, yandaşlığı reddeder. Adalet, babanı, oğlunu, dava arkadaşını tanımaz. Hak kimden yanaysa onun yanında durmayı emreder. Peki, bugün bizim yöneticilerimiz bu ilahi emrin neresindeler? Adaleti sadece rakiplerini tasfiye etmek için bir sopa gibi kullanıp kendi çevrelerinin yolsuzluklarına, haksızlıklarına gözlerini kapatanlar Allah'ın bu ayetini hiç okumazlar mı? Vicdanları hiç sızlamaz mı? Değerli dostlarım, bu hakikat sesinin kısılmasına müsaade etmeyin. Bu sohbeti, bu ilahi ölçüleri bilmeyen, unutan, unutturmaya çalışan herkese ulaştırın. Paylaşın ki belki bir yöneticinin önüne düşer de vicdanı titrer. Yorumlarda yine buluşalım. Birbirimize dua edelim ki Rabbimiz kalplerimizden adalet ve merhamet duygusunu söküp almasın. Zor zamanlarda birbirine dua eden bir topluluğun sırtı yere gelmez. Sonuç olarak o vicdanlı kardeşime diyorum ki, sorduğun sorunun cevabı apaçık ortadadır. Bir yönetim adaleti sadece hasımlarına uyguluyor, kendi mensuplarını ise hukuktan koruyorsa, orada İslam'ın en temel ilkesi olan adalet ruhu ölmüş demektir. Bu bir zan değil, Peygamberimizin bizzat teşhisini koyduğu bir helak sebebidir. Mesele parti meselesi değildir. Mesele o partinin ya da bu partinin mensubu olmak değil, adaletin ve hakkın yanında saf durma meselesidir. Bugün AK Parti yapar, yarın bir başkası gelir o yapar. Bizim duruşumuz değişmemelidir. Kim yaparsa yapsın, zulme ve adaletsizliğe karşı çıkmak her müminin boynunun borcudur. Ya Rabbi, bizleri adaleti ayakta tutan şahitlerinden eyle. Gözlerimizi, kalplerimizi particilik taassubuyla kör etme. Yöneticilerimize kendi yandaşlarını değil, hakkı ve hakikati kayırma ferasetini nasip eyle. Onlara kendilerinden olanın da suç işleyebileceğini kabul etme erdemini ver. Ya Rabbi, mahkemeleri siyasetin değil, sadece ve sadece adaletin tecelli ettiği mekanlar eyle. Ülkemizi çifte standarttan, adam kayırmacılıktan, liyakatsizlikten ve yolsuzluk belasından sen muhafaza eyle.
Evlatlarımıza adalete güvenebilecekleri bir vatan bırakmayı bizlere nasip eyle. Ailelerimize huzur, milletimize birlik ve dirlik ihsan eyle. Dünyanın neresinde olursa olsun adaletsizliğe uğrayan, zulüm gören bütün mazlumların imdadına yetiş ya Rabbi. Bizleri zalimin karşısında, mazlumun yanında dimdik duranlardan eyle. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.